Merhabalar, yaz bitti, Eylül'e geldik, tatillerden döndük. Cildimiz hem kurudu hem gözeneklerimiz doldu. Ee, ne yapalım? Medikal cilt bakımı. Birinci seçenek. Medikal cilt bakımıyla cildimizi e, yıpranmış, kurumuş, gözenekleri tıkanmış olan etkilerini hafifletebiliriz. E, medikal cilt bakımı uygulamasında biz öncelikle cildimizi çeşitli ekipmanlarla temizliyoruz. Buhar ve ozon buharıyla yardımıyla yumuşatıyoruz. Daha sonra tıkanmış olan gözenekleri açıyoruz. E, ardından cildimize uygun olan serumla gözeneklerimizi sıklaştırıyoruz. Çeşitli cilt problemimize göre mesela yazın özellikle e, hepimiz lekelendik, ne kadar koruduysak da e, lekeli olan ciltlere leke maskesi, problemli sivilceleri olan ciltlere sivilceye karşı olan, skarlara karşı olan maskeleri uyguluyoruz. Çok yoğun, yıpranmış, kurumuş olan ciltler için anti-aging özellikli hyaluronik asit ağırlıklı, e, havyar ağırlıklı maskelerimiz var. Onları uyguluyoruz ve bazı teknolojik cihazları kullanarak cildimizi uyararak lift ediyoruz ve cildimizi temizlemiş oluyoruz. Bu videoda size medikal cilt bakımdan bahsettim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. En kısa sürede kliniğimize bekliyoruz. Görüşmek üzere.